Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Pixel izleyeceğiz. Ve yeni bilgisayar almak ne hissettirir? Bakalım bugün buna bakacağız. Şimdi şu kamerayı durdurayım şurada. Başlatıyorum. Evet. Arkadaşlar bu arada bu çocuğun adı Cabbar. Komşu çocuğunun adını bilmiyorum. Herhalde unuttum ya, biliyordum ama. Evet, kasma olayı yaşıyor. Sinirleniyor. Bu ne ya? Çok kasıyor. Yeni bilgisayar almam lazım. Ve elimdeki çok iyi bir taktik var. Aynı ben arkadaşlar. Bilgisayarım eskince hemen bilgisayar istiyorum. Burası salon herhalde. Sehpanın üstüne çıktı. Anne. Annesi geliyor. Evet, ne oldu? Bilgisayarım çok kasıyor. Bana yeni bilgisayar alır mısın? Başka emriniz? Dolar ne kadar oldu biliyor musun sen? Biz şu an konuşurken bile dolar artıyor. Ama kasıyor. Olmaz dedim. Arkadaşlar ben size okuyorum yazıları. Sinirden düşünüyor. Abi ben bunun adını Cabbar diye biliyordum. Diğer videolarda öyle diyor. Allah Allah. Ama anne. Uzaktan eğitime girmiyor. Aha. Nasıl ya, bir göstersene. Başka bir konuşuyor. De. Dur bir saniye. Bir. Bağlantıyı kes.
Online ders. İnternet bağlantısı yok. İncele. İnternet bağlantısı yok. Bilgisayarımız bu siteyi kaldırmıyor. Bilgisayarın siteyi kaldırmıyor. Dönüşür mü? Yeni bilgisayar alın. <laughs> Bak anne girmiyor. Demin ne yaptın sen? Siteye öyle giriliyor anne. Yeni bilgisayar almam lazım girebilmem için. Tamam alalım, yapacak bir şey yok. Birazcık kısayım. Evet. Dur bir dakika. Yeni haber paylaşıldı. Haberlere hoş geldiniz. Bugünkü haberimiz yeni bilgisayarcı açıldı. Kesinlikle sponsorumuz değildir. Açılışı özel. Bugünlük bir bilgisayara %50 indirim yapıyor. Bu fırsat kaçmaz. Neyse hadi alalım. Bilgisayarcı. Merhaba. Hoş geldiniz. Yüksek donanımlı bilgisayar bakıyorduk. Bu bilgisayar tam sana göre. GTA 5 kaldırır mı? Kardeşim ayıpsın. Ya öf ya, reklam çıktı ya. Neyse arkadaşlar ben bir videoyu durdurayım, reklama atlayayım. Evet arkadaşlar. Kardeşim hepsi falan her şeyi kaldırır. Bu bilgisayar mükemmel. Benim çocuğum da kullanıyor. Var ya her şeyi kaldırıyor. Hayat hatta var ya. Nasıl uzay gemilerinde bunu kullanıyor. Ne kadar bu bilgisayar? Oha o kadar olur mu? Biz bir eve gidelim. Vazgeçti. Yok biz şimdi alalım. Anne biz sus hadi gidiyoruz. Yok yok alalım.
Bilgisayar kurduktan sonra. Neden bu bilgisayar eski bilgisayarıma çok benziyor? Eski bilgisayarım mı çıkacak? İnceleme sayesinde bir şeyler diyor ama. Oyuna giriyor. Aa, ne güzelmiş oyun. Hem şöyle olacak. Aslında olan diyecek. Ondan sonra ne olacak bilmiyorum. Sis attım. Aslında olan. Evet diyeceğini biliyorum. Aha, kasıyor. Demek ki aynı çıktı. Çocuk çok üzüldü. Anne sen ne yapıyorsun ya? Dışarıdakiler görse. Evet, bilgisayarın lafına inanmayın. Arkadaşlar doğru söylüyor. Bilgisayarcıların lafına inanmayın. Bilmiyorsunuz bu videolar neden neredeyse bir günümü alıyor. Like mi isteyecek? Ama maalesef emeğin karşılığını almıyorum. Eğer yardım etmek istiyorsanız abone olun, like isteyecek. Aa, dur, video durmuş. Videoyu beğenip yorum yapmanız yeterli. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Neyse arkadaşlar. Bugün yeni bilgisayar almak ne hissettirir onu gördük. Yani bilgisayarcıların gerçekten lafına inanmayın. Şimdi inanırsınız falan, ondan sonra da aa kazıklandık dersiniz. Biz bir kazıklanma yaşamıştık aslında. Ablam kıyafet getirttirmişti. Yok işte ondan sonra yanlış kıyafet getirtmiş.
Yanlış değil, kötü kıyafetleri verdiler kızlar. Bildiğin kazıkladılar.
Anne, polisler alıyor mu o adamları?
Adresleri belli değil, çakma siteler.
Demek ki arkadaşlar her siteden alışveriş yapılmayacak.
Aynen öyle.
Burada da burada patron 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 bir ay bir ay bir ay yazıyor. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bye.